Ona tabi olursak mükafatı nedir? Yuhibbukumullah. Allah sizi sevecektir. Ve yagfir lekum zunubekum ve bütün günahlarınızı affedecektir. Şimdi yuhibbukumullah. Allah sizi sevecektir. Sevgi kime esastır? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ittibaya. Eğer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba edersek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetini bu kalbe daimi eylersek ve bu kalp onunla meşgul olursa, o zaman Allah'ın sevgisi kendiliğinden biz hak edeceğiz ve onunla beraber hem bizi sevecektir ve hem de bizim günahlarımızı affedecektir. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu anda aramızda yok. Yani o sevgiye bizi götürecek vasıta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır ve o da yok. Bize ne bıraktı? Vahiy. Ve öyle ki bir hastayı biliyorsunuz. Hastalandığı zaman ona bir serum verilirse hemen hepsi açılmıyor. Hepsi açılmıyor. Açılsa damarları çatlatır, zarar verir, öldürür. 23 yılda ümmetin nabzına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam terbiye edildi. Küçüklüğünden emin sıfatı verildi ona, güven verildi ona. Efendim başarabilme gücü tamamıyla tekamüle ulaştırıldı kendisi için. Çünkü hiç kimse ona bir kötü şey diyemedi. Muhammed Emin sıfatını kazandı. Bilahare Kubeys Dağı'ndan hitabıyla İslam'ın doğuşu. Hani bir Mevlid Kandili diyoruz. Mevlid Kandili zaten Resulullah Aleyhisselam bütün her şey onun için meydana gelmiş. Bütün her şey onun için oluşturulmuş. Asıl Mevlid Kubeys Dağı'ndaki sadadır. İslam'ın doğuşu. İşte ondan o 23 yıl içerisinde o serum akışı gibi ümmetin ihtiyacı olan zarureti ne varsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gönderildi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bizlere tebliğ etti. Şimdi burada onun varisleri de kimlerdir? Alimlerdir. El-ulema varatül. Alimler peygamberlerin varisleridir. O varisler de çok güzel varislerdir. Çünkü hem alimdirler hem amildirler. Hem amildirler hem de aynı zamanda muhlistirler. İhlaslıdırlar. O zaman değerli kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a mutabaatı kiminle biz elde ediyoruz? Onların yolundaki olan Allah dostlarıyla elde ediyoruz. O hem alim olup, hem amil olup, hem de muhlis olup. O zatlarla elde ediyoruz. Ve onlar da bize göre veriyorlar. Bize göre veriyorlar. Yani o 23 yıldaki şırınga misali efendim nasıl terbiye edilmiş ve tekamüle ulaştırılmışsa ona da sabredeceğiz. Her dönemin her asrı kendisine göre meşakkati var.
Risalet devri şirkle mücadele etti, küfürle mücadele etti, açlıkla mücadele etti, sıkıntılarla mücadele etti, zorluklarla mücadele etti. Ama in yansurkumullah fe la galibe lekum. Eğer Allah size zaferi nasip etmişse size hiçbir o nusreti elde edebilmeniz de mutabaate bağlıdır. Mutabaatı kabul etmeye bağlıdır. Yoksa nusret olmaz. Onun için elhamdülillah sizleri böyle görmem farklı bir zaferin işaretini gördüm şu an. Muhakkak ki o risalet dönemine nasıl kendisine göre sıkıntılarla, zorluklarla efendim nudce, olgunluğa ulaşmışsa inanıyorum ki sizlerle de çok güzel şeyler olacaktır. Ki olup olmaması da bizi ilgilendiren bir olay değildir. Çünkü İmam-ı Rabbani Kaddesallahu esrarul aliyye İzâ lem tukam devletu suğra la tukam devletu ulva. Küçük devlet kurulmadan büyük devlet kurulmaz. Küçük devlet kurulmadan küçük devlet kişi kendi bünyesidir. Kendi bedenidir. İşte siz şu anda o küçük devletlerle büyük devleti ihya eden insanlarsınız elhamdülillah. Yani o küçük devlet olgunluğuyla, o veraset olgunluğuyla şırıngayı ayarlayabilme gücünü ve endeksini öğrenen insanlarsınız elhamdülillah. Bunun için yolunuz risalet yoludur. Yolunuz Beni İsrail peygamberlerinin kıskandığı ve gıptayla baktığı yoldur. Yani keşke biz olsaydık diye gıptayla, hasretle biz peygamber olarak gelmeseydik de Resul-i Zişan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde gelen bir nefer olsaydık. Bir de hele ilim ehli olmak, bir de hele o Allah dostlarının arkasında olmak, yani ilmi amelle bütünleştirmek, bir de bunu geceyle ihya etmek çok farklı bir manadır, çok farklı bir mefhumdur. Onun için hem sünnet-i seniye hem tarikat-ı seniye ikisi beraber bütünleşmiş elhamdülillah. Sünnet-i seniye ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı yaşamak ve ittiba etmektir. Tarikat-ı seniye ki onu yaşayanlar bize şu anda önder olmuş, önümüze girmiş, onu görüyoruz, Resulullah'ı hayalliyoruz ve onların arkasında yol alıyoruz. Bizlere fener olmuşlar, bizlere lamba olmuşlar. Onunla bu asrın karanlığı içerisinde o fenerlerle, o fanuslarla Resulullah'ı görüyoruz, Resulullah'ı buluyoruz. Çünkü asrın şirkefliği, şu asrın zorlukları ciddi bir perde olmuş bizimle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arasında. Ciddi bir perde olmuş. Yani caddeleri malum, sokakları malum, idaresi malum. Bütün bunlar içerisinde Resulullah'a ulaşabilme ancak bir yöntemledir. O da onun varisleri olan lamba insanlarladır, yıldız insanlarladır. Elhamdülillah onlar da bizlere Rabbim nasip etmiştir. Rabbim sizleri muvaffak etsin inşallah Teala. Sizler de bize çok dua edin. Elhamdülillah Biraz önce bahsettim sahabeleşmeden. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde de malumunuzdur. Sahabeler hepsi en yaşlıları kimdi? Hazreti Ebu Bekir Sıddık. Böyle rivayet ediyor ki yaşı 38'miş. En yaşlı sahabe diye tabir edilen, en yaşlı sahabe diye tabir edilen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor, erkeklerde en yaşlısı Ebu Bekir Sıddık, çocuklardan işte Hazreti Ali, kadınlardan Hatice Kübra. İşte böyle denilince yaşlar itibariyle var. Onun da 38 yaş arası. O diğer yaşlılar hepsi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı çıkmışlar, kabul etmemişler. Zeyd bin Sabit Bizans İmparatorluğu'yla savaş edildiğinde komuta olarak tayin edilmiş. Yaşı 20. Biz Fatih Sultan Muhammed mesela 21 yaşta İstanbul'u fethetmiş diye her zaman elhamdülillah iftihar ediyoruz. Manevi üstadıyla Akşemseddin'le elhamdülillah orayı başardı, kazandı. İslam'a kazandırdı. Zeyd bin Sabit ve bir köle olarak tabir edilen Zeyd bin Sabit komutasının altına diğer Kureyş kabilesinin bütün üstünleri, Halid bin Velid'ler veriliyor, Hazreti Ömer'ler veriliyor. Bunlar onun komutasına veriliyor. Ve yaşı 20 yaşında. Demek ki başarılır, kazanılır. Yeter ki teslim olunsun. Ha, onlar da sizlersiniz elhamdülillah. Şu yaşları görünce o 10 ile 20 yaşlar arasında elhamdülillah sizlersiniz. Muhabbeti, Resulullah'ın muhabbeti kalbinize yerleştirin. O muhabbete ulaşabilecek üstadlarınızdır, hocalarınızdır. Onların sevgisini kalplerinize yerleştirin. İnşallah sizlerle biz çok güzel şeyleri göreceğiz. Arzu ediyoruz. Ve bizleri de avucunuzdan eksiltmeyin inşallah. Avucunuzdan bizleri de eksiltmeyin. Allah hepinizi muvaffak etsin inşallah. Duanızı rica ediyorum. Bizler aciziz. Biz sizlerle ayaktayız. Biz de dua edelim, siz de dua edin. İnşallah Rabbim de kabul eder. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لروضة النبي صلى الله عليه وسلم ولروح سادتنا الكرام الفاتحة.